İçeride şu an e, mahal mahal, oda oda öncelikle araştırma raspası yapmaktayız. Araştırma raspası bittikten sonra e, komple itinalı bir şekilde duvardaki sıvaların, horasan sıvalarını sökeceğiz. E, daha sonrasında e, işleyen süreçte bu e, raspanın sonucunda işte sıva, horasan sıva artık Başkan Bey'in kararına göre, kurul kararına göre, çıkan zemine göre e, sıva mı yapılacak, derz mi yapılacak ona karar verilecek. Ama şu an projemizde sıva gözüküyor. Sıva yapılması öngörülüyor. E, daha sonrasında şu an hava koşulları sebebiyle çatıya e, başlayamıyoruz. E, nasip olursa bahara çatımızı açacağız. Komple çatımızı yapacağız. Bu söküm işlemi bittikten sonra e, bizim dış cephede temizlik işlemimiz olacak. Temizlik işlemi bittikten sonra taşlardaki çok kötü olanlar değiştirilecek. Ee, iyi olanlar zaten temizlenerek hassas bir şekilde cephede bırakılacak. O şekilde e, imalat devam edecek. Kapı penceremiz atölyede imalatlar devam edecek. Burada pek gözükmeyecek ama inşallah seneye dokuzuncu ay, sekizinci ay gibi kapı pencerelerimize gelecek. Alt katta, bodrum katta e, duvarların raspasından sonra güçlendirme, enjeksiyon imalatı olabilir mi, olmayabilir mi ona göre, duvarların durumuna göre güçlendirmeler yapılacak. Zemin katta kodlar düşülecek.
Hı hı.
E, mevcut e, tavan koduyla duvar kodu arasında. Ondan sonrasında e, imalatlarımız devam edecek.
Başladık.
Evet, çalışmalara başladık. Biliyorsunuz uzun süredir bekliyorduk. Beklediğimiz bir şeydi müzenin restorasyonu hepimiz için. Ee, çalışmalara içeride başladık. Ee, şu anda sıva sökümünü yapıyoruz. Raspa yapıyoruz daha doğrusu itinalı bir şekilde. Dışarıda iskelemizi kurduk. Ee, firma geldi, artık yerleşti. Ee, bundan sonra e, bina onlara emanet ama biz de buradayız. Gördüğünüz gibi buradan ayrılamıyoruz. Ee, devamında da sıra bu tarafa, bizim olduğumuz yere geldikçe biz de dışarıda konteynere geçeceğiz. E, işleri oradan takip edeceğiz.
Aslına uygun yapılacak. Zaten restorasyonda kurulun onayladığı ve kurulun verdiği raporun dışına çıkmamız mümkün değil. Yani ra- raporda ne yazıyorsa onu uygulayacağız. Ee, öncelikle işte hep konuştuğumuz, hep herkesin gözüne batan bu dışarıdaki plastik doğramalar, plastik borular vesaire, onların e, değişimi yapılacak, aslına dönecek ama sizin görmediğiniz, yani dışarıdan görünmeyen şeyler de var sonuç itibariyle restorasyon raporunda. Mesela içerideki kapılar var, içerideki döşeme var, bu binanın fiziksel olarak düzeltilmesi, iyileştirilmesi kısmı var. E, binanın alt katı var. E, binanın çevresinde bir e, drenaj kası yapılacak. Binanın e, rutubetten kurtulması için bir takım işlemler yapılacak. Yani hani dışarıdan görülen sadece bu plastik doğramalar, işte içerideki kapılar falan ama e, restorasyon sadece ondan ibaret değil. Koskocaman bir çatımız var. Çatının yeniden aktarılması var. Ee, dediğim gibi raporda ne varsa madde madde içeride de aynı şeyler yapılacak. Çünkü e, kurulun onayladığının dışına çıkmamız zaten mümkün değil.